Fahri kainat aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur. Her gece Vakıa suresini okuyan kişiye ebediyen fakirlik isabet etmez. Vakıa suresi Kur'an-ı Kerim'in beş yüz otuz üçüncü sayfasında. Ben de Vakıa suresini her akşam yatarken okuyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den burada uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk harfimiz elif esresi var. İ, Z, V, G, A, Til, Va, Ki, A. Bu telerde duruş yapılırsa durak burası, H üzerine duruş yapılır. Va, ki, ah diye. Durmazsak vakiatü diye geçiş yapılır. Ley, se, li, ve, ve, a, ti, ha, ka, zi, be, tün. Durursak kâzibe. Ha, fi, da, tün. Ra, fi, a, i, z, ru, c, til, er, dü, rac, ca, ve, büs, se. Şedde var. İki defa okunur. Büs, se, til, ci, ba, lu, bes, sa. Uzatan elif var burada. Uzatılıp duruş yapılır. F, K, net, He, ba. Burada da üç ve dört elif çekilir. Burası meddi muttasıl olduğu için he, ba, en, mün, bes, sa, ve, kün, tüm, ez, va, gen, se, la, fe. Fe, es, ha, bül, mey, me, ne, ti, ma. Uzatma var. Uzatılır. Es, ha, bül, mey, me, ne. Bu kadar kolay kardeşlerim. Rabbim sevgiliye cennette komşu eylesin. İman selametiyle bu dünyadan ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.